Yanıyor! Eski ev yanıyor!
Hançer! Hançer dışarı çıkın!
Gürsel Efendi! Yetişin! Cihan buraya duman doluyor.
Hançer tamam. Panik olmayın, kurtaracağım sizi.
Herkes iyi mi?
Herkese merhaba. Hançer annesinin yokluğunu kelimelere dökmeye çalışırken sesi hafifçe titrer. Acı hala oradadır ama kalbinin derinliklerinde tuhaf bir huzur dolaşır. Bazen insanın gerçek annesine hiçbir zaman sahip olamayacağını, fakat başka bir varlıkta aynı kokuyu, aynı korunmayı, aynı şefkati bulabileceğini söyler. Anne diyerek o varlığa sarılır. Tam o anda kapının arkasında Sıla vardır. Bir yılan sessizliğiyle durmuş, nefesini tutmuş, söylenen her kelimeyi dinlemektedir. Hançer'in ağzından dökülen o sözler Sıla'nın göğsüne ok gibi saplanır. Çünkü anlatılan sevgi Sıla'nın hayatında hiç var olmamıştır. Annesi tarafından terk edilmiş bir kadının nasıl bu kadar saf, bu kadar yumuşak ve temiz kalabildiğini aklı almaz. Zihninde yavaş yavaş zehirli bir düşünce kök salar. Hançer her şeyi bir rol gibi oynuyordur, insanları kandırıyordur. Kıskançlık gözlerini kör eder. Elindeki fincan kayar, yere düşer ve sert bir sesle paramparça olur. Sanki yaklaşan bir felaketin habercisi gibidir. Hançer hemen yardım etmek için eğilir. Kırıkları toplamak isterken farkında olmadan Hasret'in odasına girer. Arkasında duran Sıla'nın zihninde ise korkunç bir görüntü belirir. Bir an için ellerini Hançer'in boğazında hayal eder. Nefesi hızlanır. Kendi düşüncesinden korkar ama içindeki nefret onu durdurmaz. Aynı saatlerde şirketin diğer tarafında büyük bir kaos yaşanmaktadır. Engin tüm banka hesaplarına bloke koydurmuştur. Çalışanların maaşları durur, ofisin içine korku ve belirsizlik çöker. Cihan bu durumu öğrendiğinde derinden sarsılır. Onun için işten önce insanlar vardır. Engin'in ne zaman bu kadar zalimleştiğini, işçilerin hakkını gasp edebilecek birine nasıl dönüştüğünü sorgular. Güç ve intikam onu hangi noktaya sürüklemiştir? Tam o sırada Metin aniden konağa geri döner. Adımlarının sesi bile ortamı ağırlaştırmaya yeter. Sinem'le konuşurken yine imalı, zehirli ve yaralayıcı sözler kullanır. Sinem kelimelerin ardındaki nefreti hisseder ama susar. İçinden Cihan'ın bir an önce Sefer'i bulmasını ve Metin'le Sıla'nın yaptığı tüm kötülüklerin ortaya çıkmasını diler. Sıla fırsatını bulduğunda kendini Hançer'in kardeşi olarak tanıtır. Bu söz bir bağ değil, bir silahtır. Hançer'le Cihan'ın arasına duvar örmek, evliliklerini yıkmak, sahip olamadığı her şeyi yok etmek ister. Aynı anda Metin Mukadder'i kilit altına alır. Ona özgürlüğün elinden alınmasının ne demek olduğunu öğretmek ister. Ama Mukadder geri adım atmaz. Aksine Metin'in zihnine şüphe zehrini akıtır. Sinem'in hiçbir zaman anne olmak istemediğini, onu kandırdığını, ihanet ettiğini fısıldar. Oysa gerçek bambaşkadır. Sinem fikrini değiştirmiş, anne olmaya karar vermiştir. Bu umutla belki de ilk kez Metin'i kapıda gülümseyerek karşılar.
Ama Metin, Mukadder'in sözlerine öylesine inanmıştır ki gerçek gözlerinin önünde dursa bile göremez. Ağzından çıkan her kelime Sinem'in kalbine saplanan yeni bir yaraya dönüşür. Metin kendi karanlığını kabul eder ve anlarız ki Mukadder onun iyileşme ihtimalini sonsuza dek yok etmiştir. Her yerde ilişkiler kopmanın eşiğine gelir. Gerçek vardır ama zamanında ortaya çıkmaz. Bu gecikme herkesi geri dönüşü olmayan bir yıkıma sürükler. O geceden sonra Sıla'nın zihnindeki karanlık onu hiç yalnız bırakmaz. Hançer'in masum bakışları, sarılırken titreyen elleri, anne derken gözlerinde beliren o saf umut, Sıla'nın içindeki boşluğunu daha da derinleştirir. Artık sadece kıskanç değildir. Kendini sürekli Hançer'le kıyaslayan, onun aldığı her nefesi bile haksızlık sayan biri haline gelir. Hançer'in evin içinde attığı her adım Sıla'ya kendi terk edilmişliğini hatırlatır. Annesiz büyümenin verdiği öfke yıllar sonra ilk kez bu kadar yakıcı bir şekilde yüzeye çıkar. Sıla bazen aynaya bakar ve kendine sorar. Benim hayatımda neden kimse anne diye sarılmadı? Neden herkes Hançer'in etrafında toplanırken ben hep kapı arkasında kaldım? Bu sorgulama zamanla saplantıya dönüşür. Hançer'in varlığı onun için bir tehdide dönüşür. Öyle ki Hançer gülse bile bunu bir meydan okuma gibi algılar. Diğer tarafta Cihan günlerdir uykusuzdur. Çalışanların mağdur edilmesi vicdanını kemirir. Engin'le yaptığı her konuşma sonuçsuz kalır. Şirket krizi büyüdükçe Cihan'ın üzerindeki baskı artar. Hem ailesini hem çalışanlarını korumaya çalışmak onu iki ateş arasında bırakır. Konağın içinde Metin'in varlığı giderek daha boğucu hale gelir. Sinem onun bakışlarında artık sevgi değil, kırılmış bir gurur ve kontrol etme arzusu görür. Mukadder'in kilit altında tutulması Sinem'in içinde derin bir korku uyandırır. Çünkü bu Metin'in sınırlarını tamamen kaybettiğinin göstergesidir. Sıla ise bu kaostan beslenir. Hançer'le Cihan'ın arasına girmenin yollarını arar. Kardeşlik yalanını güçlendirmek için yarım yamalak hikayeler anlatır. Hançer inanmak istemez ama etrafındaki sessizlik zihnini karıştırır. Cihan'ın temkini Hançer'in kalbinde onarılması zor bir yaraya dönüşür. Sevdiği adamın gözlerinde ilk kez şüphe görmek onun için en ağır darbedir. Geceler ilerledikçe Sıla'nın içindeki karanlık koyulaşır. Hançer'e zarar verme fikri artık sadece bir düşünce değil, zihninde defalarca prova ettiği bir senaryodur. Metin giderek daha dengesiz hale gelir. Sinem susar. Bu suskunluk hikayenin en büyük trajedisidir. Çünkü doğru zamanda söylenmeyen her söz, söylenmiş bir yalandan daha yıkıcıdır. Her yerde kendi yarattığı karanlığın içinde kaybolurken tek bir gerçek ağır ağır yaklaşır. Büyük yüzleşme kaçınılmazdır. Ama bu yüzleşme kimini özgürleştirmeyecek, sadece ne kadar geç kalındığını acımasızca hatırlatacaktır. Çünkü bu hikayede zaman hiç kimsenin tarafında değildir.